Hizmet eden bir topluluk içerisinde bir kimse diğer kardeşlerine karşı kendini manen sukut etmiş ve onların nazarında düşük hissediyor. Bu suçluluk ve aşağılık psikolojisinin sebebi nedir? Bundan nasıl kurtulunur? Hizmet etmeye mani olunuyor diye bir soru var. Şimdi bu sorunun temel meselesi şu, biz sürekli kendimizi sıfırlamaktan bahsediyoruz. Allah karşısında kendimizi sıfırlamaktan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu kendimizi sıfırlamak meselesi bazen kardeşlerimiz karşısında da kendimizi hiçliğe mahkum etmek, dolayısıyla da vazife almaya da mani olacak bir psikolojinin içerisine girmek. Yani ben yapamıyorum, ben hiçim, işte ben e, bunun altından kalkamam gibi hakkı anlatma noktasında ben hiçbir şeyim, hiçbir şey ifade etmiyorum, benim kat edecek daha çok mesafelerim var. Dolayısıyla da bu sorumlulukların altından kalkamam gibi böyle kullukla aşağılık psikolojisini ya da genel manasıyla tevazuyla aşağılık psikolojisini birbirine karıştırıyoruz. O yüzden Hoca Efendi bunu kulluk psikolojisi bağlamında ele alıyor. Tekrar ediyorum, aşağılık kompleksiyle tevazu aynı şeyler değil. Biz bu bağlamda bir karışıklığın içerisine düşmemek için Hoca Efendi bize nasihatlerde bulunuyor bu makalenin içerisinde. Bakalım hocamız bize ne diyecek? Şöyle diyor, bir insanın kendisini diğer mümin kardeşlerinden aşağı görmesinin iki yönü vardır. Bu yönlerden biri çok faydalı, Allah indinde çok makbul, diğeri de zararlıdır. Şimdi biz kendi arkadaşlarımızdan kendimizi daha küçük görüyor oluşumuzun, mümin kardeşlerimizin arasında kendimizi eller yahşi men yaman, eller buğday men saman deyip de kendimizi mümin kardeşlerimizden aşağı görüyor oluşumuzun bir güzel yönü var. Ama bir de olumsuz, faydasız, zararlı bir yönü var. Bunu birbirinden ayırt edebilmek bugünkü temel meselelerimizden bir tanesi değerli dostlar. Kendimizi diyelim ki hizmeti imani ve Kur'aniyenin en zayıf halkası olarak görüyoruz. Çok faydalı bir şey, öyle değil mi? Gerçekten de eller yahşi men yaman diyebilmesi bir insanın kemaline işaret eder, tevazuna işaret eder. Bir insanın ama aşağılık duygusuyla kendini kötülemesi, kusurlu görmesi zararlıdır. İşte burada iki duyguyu birbirinden ayırmak lazım. Yani bir müminde aşağılık duygusu olamaz. Neden olamaz diye sorduğumuzda şöyle diyoruz. Diyoruz ki insan Cenab-ı Hakk'ın eşrefül mahlukat olarak yarattığı, nazargâh-ı ilahi olarak Cenab-ı Hakk'ın görmek istediği, ahsen-i takvim sırrıyla yarattığı ve ona hilafet gibi bir makam verdiği mahluk. Cenab-ı Hakk'ın en muhteşem sanatı insan. Dolayısıyla bizim kendimizi aşağılık kompleksinin içerisinde salmamız kendi mahiyetimize karşı hürmetsizliğimiz olur. Aşağılık kompleksi insanın, insanın Cenab-ı Hakk'ın onda teşhir ettiği sanatlara karşı, Cenab-ı Hakk'ın onda sergilediği nakışlara karşı, ona yüklediği manalara karşı, ona yüklediği o yüksek donanıma karşı bir hürmetsizliği olur insanın. Yani aslında Allah'a karşı hürmetsizliği kendi mahiyetine karşı saygısızlığı olur. Dolayısıyla bir insanın al, bir insanın başkaları karşısında kendini aşağı görmesi, aşağı görmesi tevazudansa alkışlanacak, aşağılık kompleksinde ise gerilecek olan bir durum. Ben mücrimim, halka bir şey anlatamam, efendim kimseye hak namına dellallık yapamam, işte namaz kıldıramam, hutbe irad edemem, sohbet yapamam, abla olamam, mentörlük yapamam, abilik yapamam. Şimdi böyle bir düşünce aşağılık duygusudur. Bu aşağılık duygusudur işte. Bu ezikliktir. Bu şeytanın insana sağdan yaklaşmasıdır. Zayıf tarafından insanın istifade etmesidir ve onu hizmetten alıkoymasıdır. Ben insanların önüne geçip bir şey anlatamam. Ben mentörlük yapamam. Ben efendim sohbet yapamam. Ben hizmet edemem. Bu işte aşağılık kompleksidir. Hoca Efendi diyor ki evet ben kendimi böyle görüyorum. Bunda da samimiyim. Ben derken kendimi kastediyorum. Ben kendimi böyle görüyorum. Ben bunda samimiyim. Ama bunda bir sakatlık olabilir. Sakatlık şurada olur. Yani bu bir aşağılık kompleksi midir, değil midir? Testini nerede yapıyoruz? Vazife almakta yapıyoruz. Aşağılık kompleksi midir, değil midir? Testini orada yapıyoruz. Eğer kendim hakkındaki bu düşüncelerim vazife almama engel oluyorsa, yani düşünün ben sahabinin arkasında hav hav deyip koşan birisiyim. Böyle olduğum için kendimi onları anlatma konusunda liyakatsiz görüyorum da hiç onlardan bahsetmiyorsam, bu evet bir komplekstir yani.
Ama ben o havhavları onları yeryüzüne duyurmak olarak düşünüyorsam, onları anlatmak olarak düşünüyorsam, hayır, bu, buna kimse aşağılık kompleksi diyemez, o bir tevazudur. Benim kendim hakkımda böyle düşünmem, hizmet konusunda beni bir adım geriletmiyorsa, o zaman bu asla aşağılık kompleksi değildir. Şöyle diyor Hoca Efendi, zayıf ve çelimsiz olsak, güç ve kuvvet yönüyle pazularımız zayıf bulunsa dahi, hakiki sahibini bulacağımız ana kadar bu işi taşıma azmi içerisindeyiz. Bir gün hakiki sahipleri gelecek, o vazifeleri deruhte edecek. Bizler emanetçileriz. Ama ben güçsüz de olsam, kuvvetsiz de olsam, pazularım zayıf da olsa, o hakiki sahipleri gelip bu vazifeleri deruhte edinceye kadar bu işi taşımakla mükellefim. Kur'an-ı Mucizül Beyan'a hizmet istikametinde Fahri Kainat Efendimizin atının zimamlı, zimamdarlığını yapmaya, ne demek atının zimamdarlığını yapmak Peygamber Efendimizin? Yani onun dizginlerini omuzumuza alıp götürme istikametinde Rabbimizi hoşnut etme yolunda biz vazifelerimizi bırakmayacağız asla. Bu vazifeyi bize bıraktıracak şekilde kendimizi aşağı görmeyeceğiz. O vazifeyi bırakırsak kendimizi aşağılamış olacağız. Gerçek aşağılama, gerçekte, gerçekte kendimizi ezikleme budur. Bu vazifeyi bize bıraktıracak şekilde kendimizi aşağı görmektir ki işte aşağılık duygusu denen melun şey budur. Melun, lanetlenmiş şey budur. Ne olursak olalım hep imanlı olduk. Hiç ümidimizi yitirmedik. Bakın ne dedik? Tamam, yani ben e, çok günahkar olabilirim. Günahlarım Kaf Dağı kadar büyük olabilir ama şu alnım Allah'tan başkasına secde etmedi.